Saatin tiktakları, zamanın taktikleri diyoruz efendim. Kum saatini gördük. Sırada bir grafiğimiz var. Şu sıralar A B D'de olan biteni izliyor musunuz? Gerçi şaşırma eşiğimiz epey yükseldi. Hem dünyada hem Türkiye'de. Ama e, insanın bir taraftan da o hayret güdüsünü kaybetmemesi gerekiyor. E, ilginç olan şeyleri iyi incelemesi ve bundan bir yorum çıkarıp kendince bir e, analiz yapması gerekiyor. Hemen alalım grafiğimizi ve başlayalım. Şimdi kötü polis F B I dedim. Şöyle biraz açılayım. Kadir sen de açılıyorsun. Ee, F B I'ın paralel Trump, Trump evreni derken aslında şunu kastediyoruz. F B I her zaman e, A B D derin devletinde böyle kötü polisi oynayan bildiğimiz klasik Hollywood filmi klişesi. Bir tarafta iyi polis, bir tarafta kötü polis olur işte konuşturmak için vesaire. F B I'ın böyle bir fonksiyonu var. Bunu genelde içeride pek kullanmaz. En azından kendi öz vatandaşına pek kullanmaz. Hele de eski bir A B D başkanlığı. Ama nedense bu silahı çekti. Sebebi ne? Bakalım A B D derin devleti neden atını nallayıp Trump'ın eskilerin deyimiyle, bizim yöresel deyişle Trump'ın peşine düştü? Bir dertleri var. Aslında e, temel mesele e, Trump'ın kendi e, görev yaptığı dönemde e, Beyaz Saray'ı bir kozmik odaya, e, daha doğrusu görevden ayrıldıktan sonra belgeleri alarak kendi evini, kendi bizzat kendi evini bir şekilde bir kozmik odaya dönüştürdüğü iddiası. Dolayısıyla bu iddiadan ötürü çok gizli belgeleri e, taşıdığı söyleniyor Trump'ın. F B I bu belgelere el koyma gerekçesiyle e, eve baskın yaptı, belgeleri de aldı. E, basına sızan bilgiler o yönde. En son dün New York Times ve Washington Post'ta haberler çıktı. Kimi yerleri daksillemişler. Onlar da böyle alışkanlıktır. C I A belgelerini otuz yılda bir açıklarlar. Şöyle bir daksil vururlar falan, silerler. Ama işte açıkladık derler. Enteresan biçimde F B I böyle FETÖ'nün kullandığı bir taktikle de, çünkü sivil tanıklar, daha doğrusu bizde o gizli tanıklar idi. E, hala da kullanılır. Yerine göre kullanımında bir beis olmayan da bir kurum ama abarttığınız zaman hukuki çerçeveden çıkıyor. Sivil tanık veya gizli tanıklar üzerinden aleyhte bir takım bilgiler, ifadeler de alıyor e, F B I. Hatta Trump aleyhine. Hatta diyor ki bunların bir deşifrasyonu söz konusu olursa, bu belgelerde bir biçimde bunların kim olduğu da açığa çıkarsa ben kendi muhbirlerimi kaybederim. Yani muhbirini eski A B D başkanından daha fazla koruma temayülü var. Bu enteresan bir şey. Pek A B D derin devletinde görülmüş bir şey değil. Vaktiyle çok eskiden yarım asırlık kırk sekiz sene boyunca F B I'nin başkanlığı yapmış şaibeli bir adamdır. John Edgar Hoover, filmi de yapıldı. Leonardo DiCaprio oynamıştı. Ee, bütün başkanları şantajla e, korkutarak <laughs> görevde kalmayı becermiş bir adam. Kennedy'nin vesaire kasetlerini çekmiş. Şimdi o, bu dönemde bile başkanlara yönelik böylesine operasyon çeken bir F B I başkanının bulunduğu, buna tabii McCarthy dönemi de dahil. McCarthy döneminde de başkan lehine e, halka karşı operasyon yapıyor Edgar Hoover. O dönemde bile hiçbir başkan casuslukla suçlanmadı. Hatta bin dokuz yüz yetmiş dörtteki o Richard Nixon'ın E, işte meşhur e, Watergate skandalı sürecinde de herhangi bir casusluk vesaire suçlaması olmamıştı ama casusluk suçlaması önemli. Peki buradan ne çıkacak? A B D derin devleti ne yapmaya çalışıyor? Şu grup hatırlarsanız kongre baskını meşhur fotoğraf. Bunlara QAnon diye okunuyor. QAnon deniyor. Bu arkadaşlar kendilerince ezoterik grup. A B D'de e, kendi başına bir grubun e, silahlı örgüt olması tabii düşük ihtimal ama zaten silahlı insanlar oldukları için orada silah biliyorsunuz edinmek de kolay. E, silah bulundurmak, e, taşımak da kolay. İşte bu grubun bir biçimde silahlı varlığı da var. Çünkü demokratlara göre bunlar terörist. Bir başka grup var. Cumhuriyetçiler de onları terörizme yakın Antifa diye bir grup. Antifaşistten geliyor. Suçluyorlar. İşte o kongre baskının intikamını alıp kulak çekiyor olabilir. Ama hadi ters sonuç doğurursa, bunun dünyada milyonlarca örneği var. Darbelerle devirmek istediği e, lider ve adayları veya liderlerin sonradan daha güçlü geldiğini bilmiyor mu A B D? Bu kadar aklı yok mu? Dünyada bu kadar iş tertip etmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Ama kendi içindeki kodları şu ara belirlemekte zorlanıyor bir açıdan. Ama tersten belki de Trump tersten tıpkı bizim iki bin yirmi üç seçimleri önem arz ettiği gibi orada da iki bin yirmi dört seçimleri önem arz ediyor ve Trump göreve talip. Dolayısıyla tersten Trump'ın içine de yarayabilir. Dolayısıyla eğer öyle olursa kırk beşinci A B D Başkanı olarak dört yıl görev yapmış olan Donald Trump'ın kırk yedinci A B D Başkanlığında da görev yapması gibi bir ihtimal oluşabilir. Bu F B I'ın, F B I burada aslında bir ne diyelim A B D derin devletinin kullandığı bir aparat, bir müesses nizam, bir karar. Bu tür operasyonların, bu tür soruşturmaların bir siyasi karar olmadan yürütülmesi pek akla yatkın gelmiyor. Dolayısıyla F B I'ın e, bu soruşturmasının siyasi sonuçları da olacağı izahtan vareste ne olacak göreceğiz, bilemiyoruz. Olumlu olumsuz iki bin yirmi dörde doğru giderken onların seçimleri açısından ama A B D'de bunlar yaşanıyor ve F B I böyle bir e, soruşturma sürecinin içinde Trump'ı belki de tekrar dolaylı biçimde A B D başkanlığına tekrar hazırlayacak. Şimdi